Bir saniye. Tamam. Bak, bence bunu kullan. Bak, şu kenemiz canlı şu an. Geçen yıldan kalan kenelerimizden. Yansıda gördüğünüz kenemiz Hyalomma marginatum adı var. Bizler sürekli işte farklı eğitim çalışmalarında bulunuyoruz. İşte ilgili otoritenin, bakanlıkların, Sağlık Bakanlığı'nın, Tarım Bakanlığı'nın yaptığı eğitim faaliyetleri, bastırdığı broşürler gibi halkın bilinç düzeyini artırmaya yönelik uygulamalar kültürel mücadele başlığı altında ifade edilmektedir. Bir diğeri bireysel koruyucu önlemler. Bireysel koruyucu önlemler işte riskli alanlara girdiğinde insanların yapması gerekenleri ifade ediyor ki özellikle riskli alanlara girdiğinde nedir bu? Bu alanlara girdiğimizde çok basit bir uygulama, işte pantolon paçalarının çoraplar içerisine sokulması. Çiftliklerde vesaire çalışıyorsak mümkünse tulum giyinmek, açık renkli kıyafetler tercih etmek. Bunun dışında günlük kene kontrolü çok çok önemlidir. Bahçemden eve geldiğimizde ne zaman kenelerin en yoğun olduğu dönemlerde, özellikle Sivas için Mayıs, Haziran aylarında işte çocuklarıma, kendime kene kontrolü yaparım. Çünkü bu hastalığın, Kırım Kongo kanamalı ateşinin erken teşhisi hayati öneme sahip. Özellikle mortaliteyle sonuçlanan, ölümle sonuçlanan vakaların çoğunluğu gecikmiş vakalarla ilişkili. Başka yapabileceğimiz bir uygulama, bu alanlara girdiğimizde, riskli alanlara girdiğimizde Repellent, kene kovucu dediğimiz bileşikler var. Bunlar yaklaşık olarak 24 saat etkili olarak ifade ediliyor. Bunların kullanılması da fayda sağlayabilir. Çiftlik hayvanlarında kene mücadelesi çok çok önemli. Burada da tabii çeşitli çevresel uygulamalar yapılabilmekte ama bununla birlikte elimizde günümüzdeki en etkili kene mücadele yöntemi kimyasal mücadele. Yetiştiricilerimiz kesinlikle kenelerin aktif olduğu dönemlerde işte bu tabii bölgesel olarak farklılık gösterebilir. Örneğin işte yaşadığımız Sivas'ta, Antalya'da iklim şartları sebebiyle zamanlama açısından farklılıklar olabilir ama periyodik olarak hayvanlarına kesinlikle ortalama ayda bir defa uygun bir akarisit ilaçla ilaçlamaları gerekmektedir. Bu konunun içerisindeyiz. Tabii Kırım Kongo kanamalı ateşi hep öne çıkıyor ama başka özellikle hayvanlarda verim kayıplarına, ölümlere varan enfeksiyon hastalıklar oldukça yaygın ülkemizde. Bunların da bölgeler arasında gerek varlığı gerekse yoğunluğu açısından ciddi farklılıklar görülmektedir. Şimdi kene enfestasyonu merada hayvanlarda tekrarlı olur. Yani bu tek bir günle sınırlı kalmaz. Kenelerin aktivasyonuyla birlikte aynı merada her gün keneler hayvanlar üzerine çıkar. Dolayısıyla kenelerin hayvanlar üzerinden toplanması mekanik bir mücadele yöntemi olarak ifade edilmekte ama bu çok etkili bir uygulama olmayacaktır. Çünkü her gün kene enfestasyonu tekrarlayacaktır. Kesinlikle çıplak elle keneye dokunulmamalı.
Arkadaşlar, yansıda gördüğümüz, ekranda aktardığımız kene bölgemiz için tehlikeli kene türü olarak ifade edilen, halk arasında Hyalomma marginatum adını verdiğimiz bir dişi kene.
Keneler hayatlarını devam ettirebilmek için beslenmek, yani konaklarından, insanın da dahil olduğu konak grubundan kan emmek zorundadırlar arkadaşlar. Şimdi yansıda iki kene görüyoruz mikroskopumuzda şu an. Bunlardan bir tanesi sol tarafta gördüğümüz bu yerden topladığımız bir kene, aç kene. Sağdaki ise konağa tutunmuş, konak üzerinde çıkmış, doymak için kan emmiş, beslenmiş. Yaklaşık bunlar 3 hafta gibi bir sürede bu büyüklüğe ulaşırlar.